Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. The person you have called cannot be reached at the moment.
Ya farz et ki ben ben değilim, sen sen değilsin. Farz et ki biz hiç tanışmadık, ben hiç sana aşık olmadım.
Kaldın öyle heykel gibi. Neye bakıyorsun? Beğenmediysen
Ha, yok. Ondan değil.
ben Meral.
Memnun oldum.
Geç otur. Davetsiz misafir. Seninki daha gitmemiş. Kedi yavrusu. Bekliyor dışarıda. Aşık bu, aşık. Ben sana bir kahve yapayım, kendine gelirsin. Sonra anlatırsın bana hikayeni. Hı? Mis gibi de koktu. Al iç de ayıl. Ya da ayılmadan bayıl.
Babacığım.
Kız babası ölünce perişan olmuş. Bir de babasının kendisini öldürtmek istediğini bilseydi İyice perişan olurdu.
Çok soğuk, donacaksın burada. Hadi.
Alo Kahraman, nasılsın oğlum?
İyiyim Suna abla, hayırdır?
Ya ben Yusuf'u aradım da açmadı, merak ettim. Gece de gelmedi. Sen gördün mü onu, biliyor musun nerede? Kahraman?
Ha, buradayım Suna abla. Akşam ben onun yanından ayrıldım. O arkadaşlarla takıldı. Onlarda kaldı. Merak etme sen, endişelenme.
Ha tamam, tamam iyi çok şükür. Tamam canım, ben merak ettim diye aradım seni. Tamam canım. Hadi görüşürüz, hoşça kal.
Görüşürüz.
Oh, çok şükür. Hacı amca, ne oluyor? Şükranlar nerede?
Onlar gittiler kızım.
Nasıl yani? Nereye gittiler?
Bilmem ki. Sordum ama bana söylemediler. Anahtarı da gece bana bıraktılar gittiler.
Gece gece.
Evet, eşyaları da bırakmışlar gitmişler.
Peki. Allah Allah.
Günaydın.
Ay, Allah cezanı vermesin. Altıma yapıyordum yemin ederim.
Bence boğuluyordun da.
O da var.
Kusura bakma ya.